SEGBİS, ses ve görüntü nakli suretiyle bir işlem yapılmasını ifade eden bir kısaltma ve acaba duruşmadaki aleniyeti doğrudanlık ilkesini sağlar mı sağlamaz mı tartışması var. Bu konuda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Viola İtalya kararı var. Viola İtalya kararında bir istinaf davası söz konusu ve bir mafya babasının istinaf duruşmasına götürülmesi isteniyor. Fakat tehdit altında, hayati bir tehlike var. Mafya babasına karşı bir saldırı olabileceği şeyi. Ve İtalyan mahkemeleri böyle bir durumda duruşma salonuna götürmeyelim, ses ve görüntü nakliyle istinaf mahkemesinin duruşması yapalım demişler. Ve AİHM'e de gitmiş. AİHM de demiş ki eğer hakikaten geçerli nedenler varsa bazı hallerde duruşmaya bizzat sanığın getirilmemesi, ses ve görüntü nakliyle işlem yapılması, savunma da sağlanıyorsa olur diye karar vermiş. Ve böyle Viola İtalya kararı onay veriyor SEGBİS'e. Fakat bizim hukukumuz giderek genişledi ve Viola'nın da ötesine geçti. Adeta kural haline gelen bir ses ve görüntü nakliyle hatta son sözün dahi sanıklara şey üzerinden ses ve görüntü nakliyle verildiği hale geldi tutuklu ise. Şimdi bu konuda 80. madde, 180. madde bir düzenleme getiriyor. Tanık ve bilirkişinin istinabe yoluyla başvurulamayacağı fakat ses ve görüntü nakliyle dinleneceği konusunda bir düzenleme var. 139. maddede de benzer bir düzenleme var. O da gizli soruşturmacı ile ilgili. Bu da kanuna yeni eklendi. Gizli soruşturmacının da daima hiç kural istisna koymadan her halde ses ve görüntü nakliyle duruşmaya getirilmesi fakat bizzat kendisinin duruşmaya çıkmaması konusunda 139. madde 3. fıkrasına bir düzenleme yaptı. SEGBİS'i onaylıyoruz ama aynı zamanda da bu kadar genişlemesini eleştiriyoruz. Yani duruşmaların tek günde yapılmasından öte bir de yüz yüze yapılması önemli. Yüz yüzelik kuralının ihlali niteliğinde almamak koşuluyla gerekli hallerde SEGBİS yapılabilir. Ama giderek yaygınlaşması olumlu bir gelişme değil diye vurgulayabiliriz.